Korona pandemisi bizi oldukça hazırlıksız yakaladı. Oysa uzmanlar uzun süredir böyle bir virüs konusunda uyarıda bulunuyor. Tüm bunlara daha iyi hazırlanmamız gerekmiyor muydu diye merak ediyorum. Ve bu bir şeyleri değiştirir miydi? Bunu Humboldt Üniversitesi'nden Dirk Brockman'a soracağım. Merhaba Sayın Brockman. Merhaba. Size göre böyle bir pandemi öngörülebilir miydi? Buna verilecek açık bir cevap hem evet hem de hayır. Bir yandan tüm uzmanlar aynı fikirde. Bulaşıcı hastalıkların yayılmasıyla veya zonozlarla yani hayvandan insana sıçrayan hastalıklarla meşgul olan insanlar bir gün bir pandeminin geleceğini biliyordu. Ama bunun ne zaman olacağı bilinmiyordu. Fakat tüm uzmanlar için bir noktada böyle ölçekte pandemi olacağı açıktı. Bununla birlikte şu anda bu pandemide hepimizin hazırlıksız yakalandığı hissi var. Sizce hükümetler bunun geleceğine hazırlıklı değil miydi? Bence her pandeminin bir noktada geleceğini bilseniz bile her zaman belirsiz ve geleceğe dair varsayımlar bir şeyler bulunduğu gerçeği söz konusu. Bu yüzden buna hazırlanılmıyor. Çünkü siyasette öncelikler listesinin üst bölümlerinde her zaman yer alan başka şeyler oluyor. İşler çok ileri gidene kadar ve sonra tepki verilmesi gerekiyor. Politika her zaman tepkisel hareket eder ve çoğu zaman istendiği kadar öngörülü değildir. Daha iyi hazırlanılmış olsaydı ne farklı olurdu? Bundan kısmen kaçınabilir miydik? Bunu söylemek zor. Bu pandemide şu anda farklı faktörler var. Çin'in daha önce tepki vermesi gerektiği ve belki hastalığın orada yok edilebileceği tartışılıyor ama bunu kimse bilmiyor. Sonrasında her zaman daha akıllı mı davranırdınız? Bunu bilmiyorsunuz. Sizce şimdi geleceğe dair burada bir şeyler öğrenebilir miyiz? Örneğin gelecekte benzer salgınlara, pandemilere daha iyi hazırlanabilecek miyiz? Bundan kesinlikle eminim. Bu pandemi kesinlikle bir şekilde sistemimizi sürdürülebilir şekilde değiştirecek ve dolayısıyla toplumumuzu da değiştirecektir. Aylarca alıştığımızdan farklı yaşamak zorunda kalacağız. Bunun artık sadece ekonomik sonuçları değil, aynı zamanda sosyal sonuçları da var. Bir yıl boyunca el sıkışmayacağız. Akrabalarımızı bir yıl boyunca ziyaret edemeyebiliriz veya sadece sınırlı ölçüde. Bu kesinlikle etkiler bırakacak. Tabiri caizse sosyal olarak kalıcı bir etkisi olacak. Bundan eminim, siyasi ve bilimsel açıdan da etkileri olacak. Sayın Brockman, söyleşi için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Rica ederim görüşmek üzere.